Şu an Bornova'da kiralar acayip yüksekte ve dışarıda herkes barınıyor neredeyse, o derece oldu.
İki katına artmış durumda ev fiyatları. Biz de arayıp görüştüğümüz zaman, öğrenci olduğumuzu belirttiğimiz zaman artı bir ücret olarak daha artırıyorlar.
İçinde yaşanılacak bir ev için en az bir 2,5-3 isterler.
Arz talep dengesi bozuldu. Yeni inşaatların çok az olması, biten dairelerin çok az olması bunu etkileyen en büyük sebeplerden. Öğrenci bazlı değerlendirecek olursak İzmir'de aynı kira sıkıntısı yaşanmakta. Öğrencilerimiz bütçelerine uygun ev bulmakta zorlanmaktalar.
Belki bizim bilmediğimiz daha çok şeyler vardır. Bilmediğimiz insanlar ev bulamıyor. Sıkıntılar zaten, ekonomik sıkıntılar acayip yüksek durum aldı. Enflasyon zaten deseniz aynı. Yani acayip şekilde bir sıkıntı yaşıyoruz. Ben de bir öğrenciyim. Ben de 4 sene bir öğrenci evinde kaldım. Yani şu an acayip şekilde bir yüksek bir oran var. Talep var ama yurt yok.
Durum içler acısı çünkü biz buraya yaklaşık bir hafta 10 gün önce geldik. Ondan önce ev fiyatlarına bakarken normal 1-1,5 bazında seyrederken biz geldiğimiz süreçte neredeyse iki katına artmış durumda ev fiyatları.
Bu civarda 1+1 bir ev şu an 2,5 artı aidat diye tahmin ediyorum. Yani ben bir kere 1+1 evde kalmıştım. O zaman 2000 lira veriyordum. Bundan 3 sene önce falan. O zaman da çok büyük paraydı. Hani ya durumu olmayan bir insan için gerçekten çok zor şu an burada barınmak.
Bu yıl yüz yüze eğitime geçirmesiyle beraber geçen yıl boşalan daireler ilk önce doldu ve yeni gelen öğrenciler, ilk defa bu yıl başlayacak öğrenciler maalesef barınma sorunu büyük ölçüde çözemedi. İzmir ölçeğinde bakarsak 160 bine yakın üniversite öğrencimiz var. 74 ülkeden 3000 civarında yabancı menşeli öğrencimiz var. Ve maalesef yurtlar yetersiz sayıda kalmakta. Bir kira artışlarında bunu da ekleyecek olursak şu anda barınma sorununu çözemeyen binlerce öğrenci var. Medyadan da görmüşsünüzdür. Parklarda yatan çocuklarımız var şu anda.
Ondan sonra KYK yurtlarında açık var. Ondan sonra 630 TL'lik bir bursla nasıl geçinecek bu öğrenci? Ben onu anlamış değilim.
Bir de biz 3 arkadaş geldik buraya. Şu an bir hafta oldu. Pansiyondur, oteldir öyle idare ediyoruz.
İzmir'de 6 devlet üniversitesi, 3 tane vakıf üniversitesi var. Yıllık öğrenci sirkülasyonumuz 40 bin civarında. Bölgemizde Bornova ölçeğinde baktığımızda bitmiş oturulabilir rezidans bağımsız bölüm sayısı 20 bin civarında. Dolayısıyla rezidanslar da öğrencilerin ihtiyacını karşılayacak seviyede değil. Özel yurtlarımızda kapasite olarak yetersiz geliyor. Bu arz talep dengesi bozulduğundan kiralar %50 oranında İzmir genelinde artmış oldu.
Şu an en düşük maliyetli 1,5 milyar var. Yani o da nasıl olacak? Yani çocuk öğrenci hem askeri maaş almıyor, bir şey almıyor. Nasıl ödeyecek? Ailesi zaten Pek bir destek veremez.
Ev var, ev var. Çok çok var ev. En az 2,5-3 milyara ev çok var. Şurada ileride var bir tane. Geçen hafta, geçen aylarda 1800 liraya koymuş 3+1. Şu an evin fiyatı 2000 lira 600 TL. Ve bir de buraya girdiğin zaman sadece cebinden 2600 çıksa eyvallah. Depozito parası istiyorlar, emlakçı parası istiyorlar, abonelik parası istiyorlar. Şu 3 kişi bir eve girmeye kalktığımızda direkt cebimizden çıkan fiyat 10.000 TL. Biz öğrenci adamız yani.
Bornova'da öğrencilerimizin en çok tercih ettiği daire tipleri 1+1, 1+0 şeklindeydi. Bunlar geçen yıl rezidanslarda 1300-1500 aralığı 1+0'lar, 1500-1800 aralığı 1+1'ler eşyalı şekilde kiralanabiliyordu. Bu yıl 1+1'ler şu an 3000 lira, 4000 lira arasında talep görüyor ve hatta bulunamıyor bu rakamlardan. 1+0'larda 2000-2500 bandında talep görüyor ve o yine o da bulunamıyor şu an.